Arkadaşlar araç E87 LC 2007-2011 arası. Şanzıman yağ değişimi ve filtre değişimi yapacağız. Şanzımanla alakalı hafif bir vurma var galiba. Öncelik olarak yağ ve filtresini değişeceğiz. Çünkü ilk yapılması gereken mantık bu. Yağı da bu şekilde. Daha önce ne zaman değişti ben bilmiyorum. Şanzımanın ne olduğunu şuradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın GM yazıyor. 6L45 GM olarak geçiyor. Burada da numaraları var. Contayı da değiştireceğimiz için zaten tamamen söküyoruz. Süzgeç denilen şey bu arkadaşlar. Bu komple değişecek. Burası da böyle. Dibi çok kötü gibi durmuyor. Arkadaşlar şanzıman yağı ne zaman değişmeli konusuna gelince ya sürekli değiştirmeniz gerekiyor. Hiç değiştirmediyseniz ellememeniz gerekiyor. Değiştikten sonra sorun çıkabilir. Bana göre, benim mantığıma göre bence bir 75 bin 100 bin arası sürekli değiştirmeniz gerekiyor. Eğer bu kilometrede hiç değiştirmediğiniz araba 150 binde sorun yok ama değiştirdikten sonra sorun çıkabilir. Böyle bir karmaşık durum. O yüzden daha önce değişip değişmediğine ve kilometresine bakıp ona göre değiştirin. Tamamen sorun çıktı. Hiç değişmedi. Yağ ve süzgeç değişimine gidebilirsiniz. Bir de adaptasyon yaptırıp sorun düzeliyor mu düzelmiyor mu bakarsınız. Yine düzelmesi zaten şanzımanla alakalı bir sıkıntı vardır. Süzgeci söküyoruz. Sağa sola hareket ettiriyorsunuz. Yavaş yavaş geliyor. Bu şekilde. Hayvan gibi asılmıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu işte tecrübe çok önemli.
Evin üstünde keçe var abi.
Hı.
Burada da pislik kalırsa arada kaçırabilir.
Şurada özel bir şey var gibi ha, bu neymiş?
O şey işte vites hareket veren parça.
Aa.
Arka, D'ye, N'ye.
Şanzımanın ilk hareketi buradan o zaman.
Tabii oradan alıyor, buradan buraya aktarıyor, buradan da
Zaten şanzımanın çok bir hareketi yok. Şu otomatik olduğu için. 4 tane hareketi var.
4 tane değil 6 tane.
DS.
Manuel.
Ha. Şey de var bak. Şunların belki bir ayarsızlığı bile yapabilir bak. Bunu ilk defa görüyorum. Yeni şanzıman filtresini taktık. Tertemiz. Yağımız da ATF 3 olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın şurada da zaten BMW logosu var tam şu kısımda. 2 litre 3 litre civarı yağ koyduk. Şimdi aracı çalıştırdık. Yavaştan içini doldursun diye. Bunu yapma sebebimiz boşluklar tam dolsun diye. Yarısında çalıştırma sebebimiz de yağsız çalışmasın diye. Bunu sormadım ama mantığım buna el veriyor. Kesinlikle doğru bilgi. Bundan sonrası arkadaşlar çalışır halde doldurmak, tam boşluklar dolsun diye.
Geri çevirdiğimizde alttaki yağı çekiyor, yukarı çevirdiğimizde yukarı basıyor. Şimdi bir 3 litre daha koyacağız. Arkadaşlar teste biz ekstra çıktık. Senin görünüşe göre herhalde sorun gitmiş gibi de vites hızlı geçiyor falan diyorsun.
Evet, vites geçişleri normale döndü. Gidişatta da böyle.
Zaten başlangıç olarak yine sorun çıkarması gerekiyordu. Çünkü oturması gerekiyor. Başlangıçta da hiçbir sorun yok. Şu an her şey yolunda gibi. Sizin için E87 ile alakalı böyle bir video çekmek istemiştim. Ve bugün çekme nasip oldu. Umarım sizin için faydalı video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.